Dostlar selamlar. Fenerbahçe Günlüklerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe'de gündem olağanüstü kongre olacak mı olmayacak mı tarafına kaydı. Bilerek de bu dönemde transfer konuşmak istemiyorum. Fenerbahçe taraftarının gündeminin seçim, acaba olağanüstü kurul olur mu olmaz mı olduğunu biliyorum. Başka yerlere çekmek istemiyorum o yüzden. Bildiğiniz gibi önce İlhan Ekşioğlu konuştu. Başkan konuştu sonrasında çarşamba akşamı ve bundan sonraki açıklamalar Hakan Bilal Kutlualp ve Mahmut Uslu olarak şu an devam edecek gibi. Henüz ufukta Aziz Yıldırım'dan bir konuşma gözükmüyor ama olursa da şaşırtmaz. Biz de bu içerikte başkanın satır aralarında nelerden bahsettiğini, olası kongrede son durumu ve bunun gibi haberleri, son çıkan Fenerbahçe gündemine dair bilgileri sizlerle paylaşmak için buradayız. Eğer ilk defa karşınıza çıktıysam beğenip abone olup bana Fenerbahçe yolculuğuna destek olabilirsiniz diyeyim ve yavaştan Fenerbahçe gündemine doğru sizlerle bir yola çıkalım. Ali Koç'un açıklamalara geleceğim. Onun satır başlarında kendimce yorumlamaya çalışacağım. Ama İlhan Ekşioğlu ile başlayacağım. Kendisi Yeni Açık'ta Feridun Niğdelioğlu'nun konuğuydu. Çarpıcı açıklamalar yaptı. Ali Koç'un liderliğiyle alakalı yetersizliğinden bahsetti. Bununla beraber Saadettin Saran'a bir top vardı. Çünkü Hakan Bilal Kutlualp'i onun da döneminde yönetimden arkadaşıydı. Kutladığını, bir de her zaman çıkan bir aday olduğunu ama Ali Koç'tan icazet alamadığını söyledi. Hatta isim de verdi Saadettin Bey diye. O konuda da çok haksız sayılmaz bu arada İlhan Ekşioğlu. Bu noktada Fenerbahçe'nin adaysız kalmayacağını ve mevcut yönetimin şu an olağanüstü kongre kararı alması gerektiği üzerinden bir sohbet döndüğünü söyleyebiliriz. Özellikle Aziz Yıldırım'ın o eski tayfasında, eski yönetimden birçok kişinin zaten şu an konuştuğunu görüyoruz. Hakan Bilal Kutlualp resmi aday. İlhan Ekşioğlu şu an konuşmaya başladı. Belki adaylık düşünecek. Mahmut Uslu Cuma günü konuşacak. Ondan da gelecektir çarpıcı cümleler. Hatta başkanın o Mahmut Uslu'yu yalan makinesine bağlayın, makineyi bozar demeci sonrası Mahmut Uslu'dan neler gelir göreceğiz hep beraber o taraftan da. Kendisi şimdilik 1900 TL değerinde tazminat davası açacağını ve bildiri yayınlayacağını Sports Dijital aracılığıyla paylaşmış. Ben yavaştan başkanın açıklamalarına gelmek istiyorum çünkü önemli satır başları var. Bence en önemli satır başı bu arada en sonunda söyledi. Yani imza toplanırsa aday olacak mısınız? Aday olmayacağını söyledi. Zaten tüzük gereği bildiğiniz gibi imza toplandığı takdirde başkanlığa aday olamıyor. Orada da şöyle bir ikilem var. Velev ki Ali Koç başkanlığa aday olmadı. Saadettin Saran zaten Ali Koç aday olmazsa adayım diyor. Saadettin Saran aday olursa Aziz Yıldırım Saadettin Saran'a karşı aday olur. Yani bir Aziz Yıldırım Saadettin Saran olası bir seçimini izleme ihtimalimiz eğer kurulda imza toplanırsa çok yüksek gözüküyor. Diğer taraftansa Ali Koç yaptığı açıklamada aidatlar üzerinden bir yüzde olacağını ve aidat ödeyen her kişi için işte %20 sebebiyle toplanması gereken imza sayısının çoğalacağını söyledi. Ki imza toplama sürecinde Fenerbahçe'nin şu an kaç binde olduğunu resmi açıklaması yok. Stadın karşısında Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'nde imza süreci devam ediyor. Orada da bireysel imzaların nasıl yönlendirileceğinden bahsediliyordu. İşte şu an imza veren insanın Hakan Bilal Kutlualp'i destekliyor gibi gözükmemek için de kendi elden bireysel olarak getirdiği imzalar olduğu da söylendi. Orada da şöyle bir durum var. Ya Hakan Bilal Kutlualp hakkında dün Ali Koç'un dediklerini hep beraber dinledik. İşte 3 Temmuz sürecinde Hakan Bilal Kutlualp'in takındığı tavır aslında Aziz Yıldırım tarafında bu seçimde destek görmemesine de bağlanabilir. O yüzden Ali Koç tarafında da karşısında net bir adayın olmaması, muhalefet tarafında güçlü bir ismin olmamasının verdiği rahatlığı görebildik. Yani sezinleyebiliyoruz bunu. O yüzden gelecek sezon planlaması hakkında konuşabiliyor. Mourinho ile devam edeceklerini söyledi. Hatta tango iki kişiyle yapılmaz da bir acaba dedik. Acaba Mourinho kendisi mi gitmek isteyecek diye. Oradaki altına satır başına yazılabilecek şeyler var. Kabul ederim. Yine Edin Dzeko, Tadic olayı. Yani ikisinde henüz daha yollar ayrılmadı dedi. Muhtemelen sezonun geri kalan maçlarının olması sebebiyle de bu stepne cümleyi kuruyor olabilir. Ben önümüzdeki sezon Dzeko ve Tadic'in Fenerbahçe'nin sahada oyuncusu olarak olabileceklerine ihtimali düşük buluyorum. İhtimal vermiyorum diyebilirim. Ama Mourinho devam ederse yapmak istediklerinden bahsettiği anda aslında orada soru işaretlerim var benim. Mesela önümüzdeki sezon planında 4 tane Skriniar seviyesi top class oyuncudan bahsetti Ali Koç. Mesela eğer orada ben moderatörlerden biri olsam Skriniar dahil mi değil mi diye sorardım öncelikle. Çünkü bildiğiniz gibi Skriniar'ın bonservisi henüz alınmadı. Ya Skriniar artı 3 mü, Skriniar artı 4 mü? Bu önemli soru. Başkanın satır başlarında şey vardı. Şu an satmak istemediğimiz ama talip alınan oyuncular arasından giden olursa bu 5-6'ya çıkar dedi. Mesela kaleci Livakovic bunlardan mıdır? Nesri bunlardan mıdır? Bunlar şu an mevcutta Fenerbahçe'nin ilk 11'inde bulunan ilk 11 oyuncuları olarak yer alıyorlar. Bu artı 4'ün üzerine sanki gelecek oyuncular diye anlamak istiyorum ben. Çünkü 4 tane seviye sonrası yine istenilen hamleler olmazsa Fenerbahçe kadrosu Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi'ne gidip kadroyu tekrardan revize edeceği senaryoda yine geride kalabilir. Ki Osimhen Icardi örneğinde de bunu gördük. Ya piyasada Osimhen 40 yılda bir gelir dedi başkan ama ya özellikle Galatasaray'ın son dönemki şampiyonluklarına bakın. Hep bir yıldız oyuncunun sazı eline almasıyla çıkan şampiyonluklar ve Fenerbahçe kadrosunda bu tarz bir yıldız oyuncunun yokluğu yıllardan beri var. Yani Tadic ve Dzeko çok iyi liderler. Hem saha içi hem saha dışı liderler. Ama bir takımı şampiyon yapabilecek, o ligi bükecek performansa sahip isimler Alex'te de vardı zamanında bu. Alex bu tarz bir isim. Hooijdonk bu tarz bir isimdi. Fenerbahçe tarihinden örnekler vereyim. Fenerbahçe kadrosunda bu yok. Mesela 4 tane ilk 11 ise en az birinin tartışmasız takım lideri olacak. Fenerbahçe 11'ine bakınca ya bu isim ve geri kalan Fenerbahçe kadrosu olarak ayrışabileceği, Osimhen ve Galatasaray olarak ayrışabileceği bir isim olması lazım. Mesela başkan bu 40 yılda bir gelir örneğin hemen altında da eğer Osimhen'i alırsa Galatasaray harcama limitinde yer kalmaz örneğini verdi. Ya Fenerbahçe taraftarının da beklentisi aslında bir yerde bu başkandan.
Ya herkese eşit olacak şekilde, harcama limitine herkesin takılmayacağı şekilde veya herkesin içinde kalacağı şekilde bu adaletin sağlanmasına yardımcı olman, bunun sağlanması ya da rakip bir şekilde nasıl harcama limitini ekarte ediyorsa Fenerbahçe'nin de ekarte edip forvetinde Osimhen gibi ya bu seviye bir oyuncuyu görebilmek. Fenerbahçe'nin beklentisi aslında taraftarın bu kadar basitti başkandan. Ya tabii ki ekonomik tarafı var, stat tarafı var, diğer yan branşlar var ama günün sonunda 7 senede 0 şampiyonluk aldığınızda da taraftar sizi eleştirmekte çok haklı ki başkan da bunu kabul ediyor. Taraftar tarafında eleştirinin bence dozu önemli ama 7 sene üst üste şampiyon olamazsa Fenerbahçe taraftarı tabii ki hayal kırıklığına uğrar. Tabii ki aksiyona geçmek ister. Bu yüzden de zaten seçime gidilmesi bence olağan sonuç olmalıydı. Ya burada herkes tekrardan projesini getirir, anlatır. Kimi seçmek isterse kongre üyeleri tekrardan onların oyuyla kongrede yeni başkan veya mevcut başkan devam edilirdi. Ama şu an bu tekrardan seçme ehliyetini vermediğinizde taraftar düşünüyor ki yine başarısız olacağız ve yine negatif bir havayla gireceğiz. Yani ilk Fenerbahçe puan kaybında önümüzdeki sezon yine ortalık karışacak. Fenerbahçe camiası öyle bir camia ki krizden mesela beslendiğinde başarılı olamayan, ancak tek yumruk olabildiğinde tekrardan başarıya sahip olan bir camia. Ya bu noktada Fenerbahçe'nin şu an mevcutta tek yumruk olabilmesi yolu çok kolay bir yol değil. Herhangi bir seçim olmazsa taraftarın ikna olabilmesi de çok kolay olmayacaktır. Mesela moderasyonda şöyle bir soru vardı. Önümüzdeki sezon kadroda neyi değiştirmek istiyorsunuz? Çok güzel de bir soruydu. Bence en iyi sorulardan biriydi programdaki. Başkan hız olarak yanıtladı bunu. Hemen arkasından mesela şunu sormamız gerekiyordu. 3-5-2 mi? Dörtlü savunmayla mı devam edecek Mourinho? Çünkü hız sorusu buna göre o kadar çok değişir ki. Fenerbahçe sezonu üçlü savunmaya göre plan yaparak başladı ve kanat oyuncusu almadı. Bir tek Maximin'di Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu. O da sezon içinde dalgalanınca disiplin anlamında ve Ocak ayında o Napoli'ye gitti geldi gelmedi hamlelerinde dalgalanınca Fenerbahçe'nin orijinal kanadı da yoktu zaten. Ve bu da hız bakımından zaten kanatları iyi verim alamamanıza sebep açtı. Bunları geçtim. Fenerbahçe'nin merkez forveti 39, 10 numarası Tadic 36 yaşında olduğu senaryoda zaten hız sene başında Jose Mourinho'nun takımı hızlandırmak istiyorum lafının altında kalan bir hızdı. Ya buna dair çözüm de üretmedi Fenerbahçe. Talisca geldi. Ocak ayından beri sırtlıyor ama Talisca da mesela hızın çözümü değil. Yani hıza yönelik hamleler yapılmadı. Yazın mesela Fenerbahçe üçlü oynayacaksa kanat beklerini çok hızlı oyunculardan seçmesi lazım ki git gel yaparak hem işin defansif boyutunda hem ofansif boyutunda sıkıntı yaşamasın. Eğer 4-4-2 oynayacaksa veya 4-2-3-1 oynayacaksa da iki tane uçak kanat alması lazım. Maximin'in sözleşmesinde kiralık sözleşmesi sonrası devam edilmeyeceğini düşünerek Fenerbahçe'nin iki tane jet alması lazım. Zaten 4'ün ikisi gidiyor bu arada ona. Çok iyi bir forvet alması lazım. Fred'in muadili yok. Fred'in yanına Amrabat olacak mı olmayacak mı? Oraya bir adam lazım.
Tadic gidecekse Talisca mı o role gelecek? 10 numarada ne olacak? İkinci forvet gibi. O tartışılacak. Stoper Skriniar alınacak mı? Skriniar'ın yanına bir adam mı alınacak? Yoksa eldekilerden mi devam edilecek? 4-4-2 oynarsan bekler ne olacak? Osayi olmayacak. Sağ bekte Mimovic mi oynayacak? Solda Jadon iyileşince Jadon mu oynayacak? Kale Livakovic'le devam mı yoksa başka kaleci mi alınacak? Yani o kadar çok soru işareti var ki hız senaryosunda bile. Ha burada biz bize konuşuyoruz. Ben size ideali de söyleyeyim. Bence Jose Mourinho ile eğer devam edilecekse önümüzdeki sezon Jose Mourinho'nun 2005-2006 Chelsea kadrosuna bakın. O kadroya göre o kadronun aynı seviyesi değil. Premier Lig şampiyonu oldu o kadro. Ama oyuncu rollerine benzer rollerle Türkiye'yi kazanabilirsiniz. Vereyim ekrana o kadroyu şimdi. Çok iyi bir kaleci. Önünde tartışmasız biri çok sert savunmacı, diğeri de onunla uyumlu bir savunma lideri. Savunmaya yardımcı olan 4-4-2 bekleri hem William Gallas hem Paulo Ferreira savunma anlamında yeterli bekler. İşin savunma kısmını önde tutup önce golü yedirmeyecek bekler. Ve bunların önünde ciğersiz bir orta saha Claudio Makelele. İki tane çok zeki orta saha. Frank Lampard işin ofansif boyutuna da gelse de çok iyi bir 8. Yanında Joe Cole teknik, öne de top taşıyabilen ama pasör özelliği çok iyi bir 8. Kanatlara bakın. Bir tane şapkadan tavşan çıkartabilen kanat Arjen Robben. İnanılmaz bir oyuncu. Fenerbahçe'ye lazım olan tarzda, profilde bir oyuncu. Seviye bakımından diyorum. Sağ tarafta Damien Duff. Dış şutu da olan oyuncu. İçeri kat edebilen kanat oyuncusu. Ve merkez forvette topu ceza sahası içine indirdiğinde o topu kaleden içeri sokabilecek, rakip savunmayla parantez içinde fiziksel mücadeleden kaçmayacak, güreşebilecek forvet. Yedeklerine de ilerleyen zamanda uzunca bakarız ama mevcut kadro yapısını anlatabildiğimi düşünüyorum şu forvetle size. Bu Türkiye'deki şampiyonluğun da habercisi bu arada. Formül bu. Ama doğru isimleri koyabilmek lazım. Mourinho'nun o Chelsea zamanındaki 4-1-2-2-1'ine geri döndüğü an Fenerbahçe'de başarılı da olacağını düşünüyorum bu arada. Ama mevcutta ne olur? İşte kongre olur mu? Olmaz mı? İmza toplanır mı? Toplanmaz mı? Kimle devam edilir? Bunları zaten bütün yaz konuşacağız. Ama bu programda en azından sizlere şöyle bir toplamak istedim Fenerbahçe gündeminin nelerin olduğunu son bir haftada. Seviyorum Fenerbahçe günlüklerini yapmayı. Sizlerle benim bu samimi sohbet programım gibi oluyor. O yüzden ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysam beğenip abone olup hype'larınıza bana destek olabilirsiniz. Biz zaten yaz boyunca sizlerle transferi, kadro yapısını bu kanalda konuşacağız. Her gelen haberi paylaşmaya kaynağıyla devam edeceğiz sizlere. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Umarız Başakşehir'e karşı bir galibiyette onun sonrasında sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.